Selam dostlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Geçmiş olsun mesajları çok alıyoruz. Burnuna ne oldu diye <laughs> soranlar var. Ben sinek ısırdı diyorum, inanmıyorlar.
Bu, bu da vurdu.
Ben mi? <laughs> Bak şiddete giriyor baba bu konular. Vallahi ben vurmadım. Ana kucağına vurmuş babam, burnunu sürtmüş hatta. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Güzel olmuş baba, şekil olmuş.
Tabii.
Tabii.
Sen uğraşmadığın için sana basit gelir.
Ama ben uğraşsam bak bana narin vücudum kırılacaktı. Hiç yakışır mı bana?
Tabii.
Benim gibi e, babasıyla böyle güzel sohbetleri olan arkadaşlar varmış. Aynı zamanda birkaç tane de doktor abimiz yazdı.
Sen şanslısın böyle bir baban olduğu için.
Doğru, o konuda doğru. Ama sen benden de şanslısın, böyle bir oğlum var. <laughs> Arkadaşlar, şimdi hepiniz hoş geldiniz.
Tartışılır. <laughs>
Ee, bizim makinemiz full. Babam makineyi fullledi. Tavuklardan yüzümüz gülmüyor. Tavuklar gene çıkmıyor herhalde baba tavuk.
Oğlum biz ben bıldırcıncıyım. Ben tavuktan anlamam.
Vallahi kaç tane şu makineye kaç tane <laughs> tavuk koyduysam bir kere yüzüm gülmedi ya. Arkadaşlar tavuklar gene çıkmadı. Ama şöyle bir şey. Ee, gün geçtikçe bizim e, bıldırcın olan insanların talepleri büyüyor. Bizim siparişlerimiz artıyor. Artık makine bize yetmiyor. E, bu makine yedi yirmi dört çalışıyor. Şöyle de makineyi göstereyim. Normalde çıkım geldi. Nemin yüksek olması gerekiyor ama sarı olan nem düşük. E, bir açsana baba. Bu arada H P yüz yetmiş beşlik Cumuka'nın makinesi. E, üst sıra paso bıldırcın. Alt sırada da bir göz e, çıkımı alınmış. Normalde bugün çıkması mı gerekiyor baba bunların?
En azından nemin yükselmesi lazım. Yumurtalarda da hiçbir hareket yok.
Abi hiç çatlama yok ya. Bu yumurtalar arkadaşlar dışarıdan gelen yumurtalar. Oluyor bazen kargodan oluyor. Oluyor ya, <laughs> yapacak bir şey yok. Hiç çatlama yok değil mi baba?
Yok.
Şimdi kendi makinemizi yükleyeceğiz. Kendi e, takviye yapacağız kendi makinemizden. Onu da makinenin yanına koyacağız. Nasıl yükleme yapıyoruz, nasıl çalıştırıyoruz bunları da sizlere göstermek istiyoruz.
Bak ayın e, dördünde, beşinde çıkım var bıldırcında.
Dördünde, beşinde, on beşinde, baba paso sekizinde çıkımlar var.
Sekizinde nasıl çıkım oluyor göreceksin.
Bak <laughs> geçelim bizim makineye.
Ha.
Bizim makineye bıldırcın yumurtası yükleyeceğiz. Bizim bıldırcın ağımız çok geniş. Şimdi oraya da geçelim arkadaşlar. Sendeyiz kral.
Arkadaşlar çok güzel bir verim aşamasındayız. Her ırktan var ve sağlıklı.
Hı hı.
Şakır şakır makine gibi döküyorlar.
Maşallah.
Yumurtalar da çok güzel dengeli.
Bura bizim şu sağ gözdekiler, sağ taraftaki kafesler tam damızlık.
Bunların ikisi genç kuş. Ya arkadaşlar bizde kuş sirkülasyonu çok oluyor. Nasıl çok oluyor? Gelen giden çok olduğu için bu kümesin en güzel kuşlarını seçip beğenip götürebiliyorlar. Tabii en güzel kuş sizlerin. Bu arada bu videoyu çekmemizin
Oğlum biz üretiyoruz. Ama gelen insanlar üretme şansı yok.
aynen öyle.
Onun için en güzelini, en doğrusunu onlara vermemiz gerekiyor. Veriyoruz da yani.
Sevgili dostlar, bu videoda kimseye e, kuş satma, yumurta satma, makine satma gibi bir çabamız yok. Buradaki bilgileri tamamen size dosdoğru paylaşıyoruz. Bunda, bundan sonraki yapacağınız alışverişleri bu bilgiler doğrultusunda yaparsanız belki bir <clears throat> faydamız dokunur.
Şuna da açıklık getirelim.
Hı hı.
Birçok arkadaşlarımız, dostlarımız arıyor, diyor bir paket istiyorum, iki paket istiyorum, on tane, yirmi tane istiyorum. Kesinlikle arkadaşlar bu işte kota yok, sınır yok. Siz bir tane de deseniz ben sizi kırmıyorum. Bir tane de olsa
Adam yapıyor bu iş.
gönderiyorum. Bu iş gönül işi. Yani ben bu işe gönül verdim. Sizlerin ne demek istediğini anlıyorum. Yok beş paketten aşağı göndermek, üç paketten aşağı göndermiyorum. Öyle bir şey yok.
Kendi kendine kota koymalar.
Yok. Hiçbir şey sizden daha değerli değil.
Zaten hizmet eden adam kota koymaz baba.
Yani bunun kuralı kaidesi olmaz arkadaşlar. Bu gönül işi. Dosta giden hesabı gram olmaz. Adam ihtiyacı kadar alacak.
Kesinlikle. E sen markete pazara gittiğin zaman adam üç kilodan aşağı vermem diyor mu sana?
Bunu sizden gelen bilgilerden dolayı diyorum. Benim duyduğum bildiğim bir şey yok. Sizin dediğiniz üzerine yani.
Şu Ukraynalara baksana baba. Ka- <laughs> Kafalara baksana.
Saf kanayla aynı bana benziyor.
Büyük, büyük baş olmuşlar. <laughs> Yok canım.
<laughs>
Hadi geçelim makineye de fullleyelim kral.
Bak bak anladılar.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Keklik, keklik uzaktan keklik gibi gözüküyor.
Sen şuna baksana ver. Ay yaklaşma.
Babam gene gene başladık.
Ha, her esnafın bir sermayesi olur kardeşim.
El...
Bu da benim sermayem. <laughs>
<laughs> Maşallah.
Eserim.
Gülüm hem.
Ben otuz yıl onları aradım. Albinolarla uğraştım.
<laughs> Şimdi de millet uğraşıyor.
<laughs> Şimdi evet.
Hadi makineye geçelim. Şimdi de makinemizin yanına geldik. Ya gider. Emektar.
Milli servet.
<laughs> Arkadaşlar makineyi çalıştıracağız.
<laughs>
Örnek veriyorum. Bizden sipariş verdiniz. Makineniz geldi. Nasıl çalışıyor? Sizlerle de paylaşalım. İlk öncelikle kapağını açtık.
Bazı arkadaşlar e, endişe yaşıyor. Yani bize bilgi verir misin, anlatır mısın, kapsamlı bir video çeker misin? Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir, kullanabilir.
Evet.
Şimdi makinemiz geldi.
Şimdi bu şekilde.
Bu şekilde zaten beyni yüklü.
Hı hı.
otuz yedi nokta yediye geldiğinde tak atacak.
Hı hı.
Bunlarla uğraşmıyorsunuz. Önce yumurtanızı Bismillah ya Allah deyip Bu tabana seriyorsunuz.
Bu çıkımları da paylaşacağız.
Tabii kendileri de paylaşacak bizle.
Bizden alan kişiler de paylaşabilir. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yaşayanlar bizi de arayabilir.
Tabii canım, olabilir oğlum.
Ya biz hem teknik servis olarak yedi yirmi dört hem maddi hem manevi herkesin yanındayız arkadaşlar. Malımızın, sattığımız ürünlerin arkasındayız.
Şimdi çok basit. Hiç endişe etmeye, tedirgin olmaya hiç gerek yok.
Hı hı. üç paket koydun, dördü kapasiteyi soruyorlar.
Daha da alır da yüz tane bıldırcın alıyor arkadaşlar.
yüz bıldırcın, elli tane de tavuk alıyor.
Ama mesela bugün böyle bir soru da geldi. Abi ben hobiciyim, ben az koymak istiyorum. Yerim, imkanım yok.
Hı hı.
Az da koyabilirsiniz arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. Şimdi yüzün üzerinde alıyor ama çıkımda hayvan sığmıyor içeri, içerisine.
Aslında çıkanı alsak rahatlatırız.
E, ana kucağı olur olmaz oğlum. O insanlar o, e, altyapısı olmayabilir yani.
Evet. Yani çıkanı alsak veya çıkanın kabuklarını alsak biraz daha rahatlatırız.
Aha, ondan uğraşılmaz. Yüz yumurta koymak daha ideal.
Hı hı. Suyumuzu konuyor. Arkadaşlar kabinli makine de alsanız, otomatik makine de alsanız içine su ka-, yani su kabıyla koymanız şart.
Ha, birçoğunu da soruyor. Yani mutlaka suyu ilave etmelisiniz.
Arkada arkada strafor köpüklerimiz var.
Su size ait.
Bu arada strofora gene zam gelmiş babaya.
Her şeyi oğlum, her şeye.
Bu, bu seri full Ukrayna. Bir de bunların yanına çaprazlama koyacağız.
Hı hı. Biz hı, ilave edeceğiz.
Çaprazlama çok soruyorlar.
Sadece görsel bilgi amaçlı anlatıyoruz. Şimdi yumurtamızı dizdik.
Hı hı.
Suyumuzu da koyduk.
Aynen bu şekilde.
Bunu fullleyebilirsiniz. Farklı yumurta da koyabilirsiniz.
Tamam.
Şu strafordan bunun altına tabanla bir tane koyarak elektrik kesintilerinden de kurtulmuş olursunuz.
Hı hı.
Makineniz, yavrunuz, yumurtanız hiç etkilenmez. Fatura da gelmez aynı zamanda arkadaşlar.
Zaten e, kuluçka makineleri az fatura yakıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Aha, biz çevirme yok ya oğlum.
Hı hı.
O ikinci motor devreye giriyor. Fişimizi de şöyle taktık.
Şöyle takalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu bunu açmadık arkadaşlar.
Aha.
İki gün sonra. Çünkü buraya gelen arkadaşlar, <clears throat> abilerimiz, kardeşlerimiz.
Biz bu şekilde de satıyoruz.
Heh, bize biz notumuzu alıyoruz.
Kaç gün olduğunu biliyoruz. Ne olduğunu biliyoruz.
Bize diyor ki abi bana bunu sat. Ben bunu alayım götüreyim. Evde beş gün prize takayım. Civciv alayım.
Hı hı.
Hani bu elden teslim için geçerli.
İstanbul içinde yapıyoruz bunu.
Ha, İstanbul içinde e, biz de yok diyemiyorsunuz arkadaşlar.
Havalar sıcak. Bir de sıkıntı yok.
Mesela
Götürebiliyor. Bir iki saat yolla bir şey olmuyor.
aynen öyle. Şu an takır takır çalışmaya başladı.
Hiçbir şeyle uğraşmayın.
Burası e, kuluçka makinesi doluydu. Babam çoğunu gene satmış.
Bu bitti.
Bu bitti, bu da mı bitti?
Bu da bitti. Bunu çaldık biz kendimize.
Hı hı. Bir tane ayırdık.
Hı hı.
O da dediğim gibi gelen kişi şey yaptı mı veriyoruz yani, yok diyemiyoruz.
Baba şimdi en can alıcı noktaya geldik.
<coughs>
Örnek veriyorum, bu yedi yirmi dört açık kalacak mı? Ben bilgileri sıfırdan anlatıyorum. Belki hiç bilgisi olmayanlar vardır.
Aynen öyle.
yedi yirmi dört açık kalıyor mu?
Açık kalıyor. Bir de şu var. Şimdi bu su kabını fazla büyük tuttuğunuzda yer işgal ediyor.
Hı hı.
Ama yok, az yumurta koyduysanız kap suyunu fazla koyabilirsiniz.
Şöyle bir kap yeterli mi?
Ha, ya
iki buçuk litrelik kola pet şişenin az dibinde kesip koyabiliyorsunuz.
imkan yani bunun için bir değer vermeyelim arkadaşlar. Elinizde hangi malzeme varsa onu kullanın yani.
Hı hı.
Şaşal da olur, kase de olur, evinizde kullanmadığınız eskiyen kabınızda olur.
Şey var benim evimde. Saksı.
Ha, olabilir. O, ha tabii canım.
Delikli saksı. <laughs>
Halbur koysun oldu.
Vallahi ben bu yeni makyajına hiç çalışamadım. Bu sahneye çıkmadan önce bir manikür pedikür şey yapıyoruz, makyaj yapıyoruz babaya.
Tamam. Şimdi gelelim saadete. Şimdi bu su iki gün içinde biter arkadaşlar. Fişinizi çekersiniz.
Ha, şimdi karıştırma nasıl oluyor?
Ha. Hem suyunuzu ilave edersiniz.
Şimdi oldu, bir gün sonra karıştıracağım.
İki gün sonra. Çünkü arkadaşlar bakın, benim kanaatim fikrim bu yönde. Çıkımları da aldığıma göre gerisi tafarattır.
Hı hı.
Harika, ben bu kadar önemli, bu kadar çıkım değerleri yüksek bir makine yaptığımın farkında bile değildim. İnanın bakın.
Hı hı.
Yani bu kadar güzel bir çıkım alacağımı hiç tahmin etmiyordum. İstemeyerek <laughs> yaptım.
Güzel oluyor, güzel.
Çıkımlar beni mutlu etti. Şimdi suyunuzu ilave ettiniz mecburen.
Hı hı.
Şunlar da şöyle bir sevecen. Hepsi bu.
Bu kadar değil mi baba?
Aynen öyle. Bismillah ya Allah.
Tavuk gagasıyla nasıl şey yapıyorsa, oynatıyorsa yumurtayı sizde.
Ya bir çiçeğe, bir saksıyı sevdiğini düşün.
Ondan sonra böyle devam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bitti.
Olay bu. Bitmedi.
Heh.
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz altmış üç elli üç yetmiş yedi.
Hı hı.
Selam olsun herkese.
Bitti mi?
Şimdi bitti.
Biz bitti demeden bitmez. <laughs> Allah'a emanet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.